Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Parçalı bulutlu bir Antalya sabahından herkese tekrar merhaba. Soğuk bir sabah yaşıyoruz arkadaşlar. Havamız çok soğuk, ayaz diyebilirim. Ama ağaçlarımız gördüğünüz gibi çiçeklerini açmış. Bereketini yağdırmış Allah yine üzerimize. Bu elma çiçeği, elma ağacı arkadaşlar. Erken vermiş, çiçeklenmiş bu. Bir tane elma ağacım da burada var. Bunda herhangi bir numara yok. Bir elma ağacım burada var. Bunda da herhangi bir numara yok şu an için. Ama bu da böyle ufak ufak önünden böyle filizlenmiş. Bu böyle bir elma veriyor. Yaza inşallah görürsünüz arkadaşlar. Böyle üzüm salkımı gibi böyle bir salkımda 10 tane 15 tane elma. Dallar böyle sarkıyor. İşte portakal ağacım. Şurada bir tane portakal ağacım var. Geçen sene ektiğim bir zeytin ağacım var. Bu da kamkat ağacım arkadaşlar. Ben devamlı gösteriyorum. Şöyle göstereyim size. Bunlar böyleyken bile meyve verebiliyor. Bahçemizde sonra sarımsağımız var. Soğanlarımız var. Nanemiz var. Maydanozumuz var. Kuşlar için ekmiştim ben. Soğan da ektik, ezdik biraz. Durum bu. Kümesimizi de açalım. Evet. Kümesimizi açtık. Burada yoğun şiddetli bir kavga var arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Sen ne yapıyorsun burada? Hadi onu anladım da sen burada ne yapıyorsun? Senin dişi burada. Git de hayvan bir yumurtlasın da kümesini yap lan. Kız sen ne yapıyorsun? Senin altında ne var zilli? Gel bakayım. Ay maşallah, yumurtamızı da almışız arkadaşlar. Kümesimizin ikinci yumurtası hayırlı uğurlu olsun. Şöyle diğer kolukları da bir kontrol edelim. Şurayı açmadan. Buralarda var mı bir numara? Kızım sen daha yumurtlamadın mı? Bu yumurtlamamış. Aha burada bir yumurta daha var vallahi. Şurada bir yumurta daha var. Ama faili meçhul. Hangisinin olduğu bellisiz. Onu göreceğiz. Acaba bozkirli oraya mı yumurtladı? Kız sen ne yapıyorsun? Burada yok. Burada var mı bir şey? Burada da yok. Evet arkadaşlar. Bugün üçüncü yumurtamız. Hayırlı olsun diyelim. Evet, kuşlarımız aç. Yemini vermedim bu sabah. Daha yeni açıyorum zaten kapıyı. De şu yumurtanın kimin olduğunu çözemedim. Acaba şu bozkirli girdi de oraya mı yumurtladı ki acaba? Neyse, hava serin. İleriki yarın anlarım ben hangisi yumurtladığını. Bu sağlam bir kavga etmiş arkadaşlar. Kimle kavga ettiyse artık. Dövmüş.
Evet. Şunlar da Bülent'in fantomları arkadaşlar. Mutlu'nun orada hasta olmuşlardı. Buraya getirdik. Burada ben bunları tedavi edeceğim. Daha yeni yeme düştüler. Şimdi hayvanlar aç. Ben günde bir sefer yem veriyorum kuşlara. Sabahtan sabaha arkadaşlar. Öğlen öğlen vermem. Şu yemliği doldururum. Bırakırım. Ertesi sabaha kadar açlar. Bu arada tüm kümesindeki kuşları da attım ekelerden. Onlar kendilerince uçuyorlar, iniyorlar. Yavru antrenmanını verdim. Ama videoyu almadım. Sonra ekelerden attım grup halinde. Uçsunlar diye. Beklenecek gibi değil arkadaşlar. Hava çok soğuk çünkü. Şimdi ben sabahları ne kadar yem veriyorum onu ben size söyleyeyim. Bir de yemlerimi tanıtayım. Ben iki çeşit yem veriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi benim bir atom karışımım var. Bir de normal karışımım var. Evet, bu normal karışımım buğday ağırlıklı. Çok az içine şey koyarım. Karışık koyarım. Yani günlük ortalama her gün bunu veriyorum. İçine biraz palet var. Şöyle göstereyim ben size. Biraz palet yem var. Biraz karışık var ama buğdayım çok kaliteli arkadaşlar. Bu buğdayı özel alıyorum. 50 kilosuna 110 lira para veriyorum. Lan çıkmayın dışarı. Gir içeri gir. 110 lira para veriyorum arkadaşlar ama değiyor. Tertemiz. Şöyle bakın. İçinde gram toz moz yok. Palet yem var içlerinde. Bu da hayvanlar zayıflamasın, kilo da alsın diye. Bu da atom karışımı. Bundan da 4 günde bir veriyorum arkadaşlar. 4 günde bir de bu yemden veriyorum. Bunun içinde ne var? Şöyle baktığınız zaman bunu biz bile yesek ayı gibi oluruz. Bunun içinde hobinin muhabbet kuşu yemi var. Karışık yem var. Palet yem var. Ondan sonra buğday var. Buğday yarı yarıya. Şöyle göstereyim. Bunu 4 günde bir veriyorum arkadaşlar. Neden? Bu çok besleyici. Ayrıca da mevsimine göre her çeşit içinde mısırı, kivisi, darısı, buğdayı, paleti hepsi var. Bugün bundan vereceğim. Neden diyeceksiniz? Mutlu'nun yavruları getirdik ya. Tam yeme düşmedi onlar. O yüzden onlara bir yemi iyi rahat yiyebilmeleri için işte içinde muhabbet kuşu yemi var ya. Hobinin. Bir de irili ufaklı birini mesela mısıra vurdu alamadı. Buğdaya vurdu alamadı. Ama şuna vurduğu zaman alıyor, bak bak. Şu küçüklere vurduğu zaman alıyor. Daha sonradan yem yemeyi öğreniyor arkadaşlar. Ben ne kadar yem veriyorum?
Size de onu göstereyim. Lan bu da pislenmiş ya. Şunu doldururum arkadaşlar. Benimki, ben ölçülü veriyorum yemi. Öyle söyleyeyim size. Şimdi neden günde bir sefer yem veriyorum biliyor musunuz? Yemi direkt koymuyorum önlerine ki açlığı hissetsinler. Açlığı hissetmezlerse iyi olmaz. Aç olacaklar. Yemi bir koyacağım, hepsi birden saldıracak. Şimdi göstereceğim ben size neden öyle yaptığımı. Şimdi şunu koyduk. Bakın hepsi gözümün içine bakıyor. Şöyle. Bundan 5 tane vereceğim arkadaşlar. 5. Bakın. Bakın hemen saldıracaklar. 5 su bardağı veriyorum arkadaşlar. Benim günlük limitim bu bunlara. Ben normalde su bardağıyla vermiyorum tabii de siz oranı görün diye ben o kadar veriyorum. Dur. Son bardağımızı da vereceğim. Ondan sonra tamamdır. Çekil. Evet. Şimdi çekil lan, lan çekil, kafan kaldı yerine. <laughs> Siz gidin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yemi verdim. Hemen çıkmıyorum tabii. Niye çıkmıyorum? Kuşları inceleyeceğim arkadaşlar. Şimdi aç olan hayvan ne yapar? Direkt yeme saldırır. Yeme saldırmayan kuşta problem vardır. Mesela örnek şu. Örnek şu. Bakın Mutlu'nun getirdiği yavrular yeme saldırmıyor. Şimdi gözünüzden kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Bir kuş yeme saldırmıyorsa yem yemiyordur doğal olarak. Yem yemediği zaman ne olacak? Bu hayvanı göz ardı ederseniz 3 gün sonra ölüsünü elinize alırsınız. Çünkü karınları tok değil bunlar. Bunlar nasıl açsa bunlar da açtır. Demek ki hayvanda bir sıkıntı var, iştah yok. O yüzden yem yemiyor. Ama siz bunu göz ardı ederseniz arada kaynarsa o kuş 2 gün 3 gün böyle bu kadar kuşun arasında kuş arada kaynar. Daha sonra bak bu da yem yuvasını arıyor.
Daha sonra bir bakmışsınız hayvan erimiş, bitmiş. Sonra tedavi edeyim dersiniz ama iş işten çoktan geçmiş olur. O yüzden dediğim gibi kümesinize, yuvanıza yemi verdikten sonra kuşlarınızı kontrol edin. Hangisi yeme saldırmıyorsa onlara dikkat edeceksiniz. Şu kuşun hali hiç iyi değil. Onu mesela kendi elimizden geçireceğiz. Şu biraz daha diri. O yüzden bunda bir problem olduğunu düşünmüyorum ama şimdi diyelim ki bu yemek saldırmıyor değil mi? Bir yarım saat sonra gelin bir kontrol edin. Kursakta bir şey var mı? Şu kalabalıktan sıyrıldığı zaman gelip yiyecek mi yemeyecek mi? Kursağını bir kontrol edeceksiniz. Yemiyorsa hem tedavi edin hem takviye yapın. Kendiniz yapın gerekirse. Çünkü iyi olmaz. Zayıf düştüğü an bağışıklık sistemi düşer. Zayıflar, kurtaramazsınız. Ölür gider. Bak şu yavru bakıyor. Daha tam adapte de olamadı. Olamamış gerçi yuvasına da. Şu yavrumuz da tüyde arkadaşlar. Yoğun tüyde. Tüyden çıktıktan sonra ilk rengini alacak. Ortalama bir sene sonra da orijinal rengine kavuşacak. O yüzden onu bekliyoruz. Kostüm işi de böyle arkadaşlar. Kostüm işi sabır işi. Bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunlara biraz da mineral vereyim. Minerali de normalde kapta veriyorum da şimdilik şöyle dökeyim. Gideceğim çünkü bir yere davetliyiz. Arada mineral yesinler. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu yediklerini hayvanların öğütmesi lazım. Bakın görüyor musunuz nasıl seviyorlar minerali? Yediklerini öğütmesi lazım. Biliyorsunuz güvercinlerde mide asiti yok. Yani bizimki gibi yediklerini midesindeki asit eritmiyor. Bunlar öğüterek hazmediyorlar yediklerini. O yüzden minerali eksik etmeyin. Her gün vermeyin. En az 4 günde bir. Ben mesela atom verdiğim zaman onu da veriyorum arada. Kafam rahat oluyor yani. Zamanlamasını biliyorum, öyle söyleyeyim size. Durum bu arkadaşlar. Yumurtalarımız hazır. 3. 4. yumurtamız. Kümeslerin folluklarımızdan gerekli verimi alıyoruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Şu havalar düzeldiğinde şu cam işlerini de halledeceğiz. Yeni izleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şöyle resmimizi de çekelim. Mevcut abonelerimde şöyle yapabilirler. Onlar da nasıl yem verdiklerini, hangi sıklıkta ne kadar yem verdiklerini bizlerle paylaşsınlar. Bakalım kim ne kadar yem veriyor, değişik şeyler uygulayan var mı? Belki biz öğreniriz, belki onlar bizden öğrenir. O yüzden yorumlara bunları açıklayın arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. Bilgisi olan, bizden deneyimli olanlar da vardır, olmayanlar da vardır. Bilgiye açız arkadaşlar. O yüzden en iyisi, en doğrusu bilgidir. Öğrenmenin yaşı yok. 40 yaşına da gelsen, 50 yaşına da gelsen yeni bir şey öğreniyor insan. O yüzden herkes bildiklerini yorumlarda paylaşsın. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrensin. Bilenler de pekiştirsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.